Merhaba dostlar, Para Tura kanalına hoş geldiniz. Bu videoda anlatacağım ve daha önce anlattığım içeriklerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu video bir inceleme videosudur. Kripto paralar ile yapılan her işlem yüksek oranda risk barındırır. Tüm yatırımlarınızı veya yatırımınızın bir kısmını kaybetme ihtimaliniz her zaman vardır. Gerekli uyarıyı yaptıktan sonra size anlatacağım site sayesinde mouse'unuza bir kez tıklayarak 50 dolarla 200 dolar arasında para kazanabileceksiniz. Elbette bu işlem için belirli bir sınır var. Sürekli yapabilecek olsaydık şu an size bu videoyu çekmek yerine Maldivler'de tatil yapıyor olurdum. Bu işlemi 4 saatte bir defa yapabiliyorsunuz. Bana soracak olursanız 4 saatte bir yapılabilmesi bile harika. Bu işlem için herhangi bir çekiliş, yarışma yok veya bir rakibiniz de yok. Kazandığınız parayı istediğiniz gibi yatırıp çekebilirsiniz. Üstelik bunun için saatlerce beklemenize de gerek yok. Dünyanın neresinde olursanız olun kullanabileceğiniz sır gibi saklanan bu yöntemi gelin size anlatayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videonun yorumlar kısmına Para Tura yazarak kalp emojisi bırakan abonelerime özel çekiliş ve sürpriz dağıtımlar yaptığım Instagram hesabım bulunmakta. Şimdi videoyu durdur. Yorumlar kısmına Para Tura yazarak emojini ekle ve daha fazla sürpriz ve çekilişler için Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün size bahsedeceğim sitemiz arbitrades.com. Arbitrades sitesi sayesinde arbitraj yaparak para kazanabileceksiniz. Sitemize giriş yaptığımızda böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Bu arayüzde üst menüde ev, arbitraj, beyaz kağıtlar, arbitraj nedir menüsü mevcut. Ve hemen sağ tarafta giriş yapmak ve üye olmak butonu bulunuyor. Her şeyden önce her zaman olduğu gibi sitemize üye olmamız gerekiyor. Sağ üstte bulunan üye olmak butonuna tıkladıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzde isim, soyisim, cep telefonu, e-posta adresi, şifre, şifre tekrarını yazdıktan sonra alt kısımda referansım var butonuna eğer bir referansınız varsa işaretliyorsunuz. Yoksa boş kalabilir ve alt tarafta bulunan şartlar ve koşulları kabul ediyorum kutucuğunu işaretledikten sonra üye olmak butonuna tıklayarak üye olabiliyorsunuz. Üye olduktan sonra sitemize giriş yapabiliyorsunuz. Sitemize giriş yapmak için bizden e-posta adresimizi ve şifremizi istiyor. Hemen buraya e-posta adresimizi ve şifremizi girerek sitemizin arayüzüne ulaşalım dostlar. E-posta adresimizi girdik. Alt kısmına da hemen şifremizi girelim ve giriş yapmak butonuna bastığımızda bakın girişimizi yaptık. Sitemiz açıldıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzde en üstte bu zamana kadar kazanmış olduğumuz Bitcoin miktarını görmeniz mümkün dostlarım. Bakın burada ben 0.024 Bitcoin kazanmışım bu zamana kadar. Bunu hemen kopyalayalım. Çünkü bize lazım olacak. Hemen bakalım kaç dolar yapıyormuş. Hemen bir yeni sekme açalım. Buraya Bitcoin dolar diyelim ve Bitcoin dolar dedikten sonra kopyalamış olduğumuz rakamı buraya yapıştıralım. Bakın buraya yapıştırdıktan sonra görüyorsunuz ben bu zamana kadar 40 dolar kazanmışım. İsterseniz bunun kaç TL olduğuna da bakalım. Hemen yeni bir sekme açıyoruz. Buraya dolar TL yazıyorsunuz ve buraya 40 dolar yazalım. Bakın bu zamana kadar ben 745 TL para kazanmışım. Artık bu menülerle işimiz bitti. Bunları kapatabiliriz. Kazanmış olduğunuz miktarın hemen alt kısmında yatırdığınız toplam para ve çektiğiniz toplam para bulunuyor. Hemen onların altında para yatır, para çek, limitler ve destek menüsü var. Şimdi sitede arbitrajı nasıl yapacağız dostlar? Hemen onu görelim. En altta bulunan ikona tıkladığımızda bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzde çeşitli borsaların logolarını görmeniz mümkün. Üstteki borsada Bitcoin 16.000 16.945 dolarken bakın değişti. Üstteki borsada dolar 16.945 dolarken alttaki borsada 16.986 dolar. Yani üst tarafta Bitcoin'in daha ucuz, alt tarafta ise daha pahalı olduğu borsa var. Siz aşağıda gördüğünüz net karı istediğiniz rakama ulaştırdıktan sonra buradaki start butonuna basarak arbitrajı yapabiliyorsunuz dostlar. Aşağı doğru devam ettiğimizde çeşitli borsaların logolarını görmek mümkün dostlar. Paribu, OKCoin vesaire birçok borsa bulunuyor. Binance borsasını aramayın çünkü Binance borsası henüz burada yok. Arbitraj sitesi borsaların arasındaki makas farkını kullanarak para kazandırıyor size. Peki kendisi nasıl kazanıyor? Kendisi de sizin elde etmiş olduğunuz net kardan belli bir komisyon alıyor dostlar. %30 kadar bir komisyon alıyor. Ben de şimdi sizlerle beraber bir arbitraj yapacağım. Örnek olması açısından. Buradaki karı gördükten sonra start butonuna tıkladıktan sonra arbitraj işlemim yapılmış olacak. Daha sonra size para yatırmayı ve para çekmeyi gösterdikten sonra videomu bitireceğim. Kazandığım parayı şu an çekmeyeceğim. Bir sonraki videolarda çekim talebi oluşturacağım ve paramızı çekip çekemediğimizi göreceğiz dostlar. Örnek olması açısından hemen buradaki start butonuna tıklıyorum ve arbitraj işlemim, bakın arbitraj emri başarıyla işleme alınmıştır dedi ve ben arbitraj işlemimi yaptım dostlarım. Bu işlemden bakın burada görebiliyorsunuz 0.48 sent para kazandım dostlar. 0.48 senti küçümsemeyin. Bugün 0.48 sent hemen bakalım. Yaklaşık 9 TL. Sadece bir tıkla 9 TL kazandığımızı düşünürsek işte kötü bir para değil ve bunu 4 saatte bir yapabiliyorsunuz dostlar. Şimdi arbitraj işlemini gördüğünüz sizle beraber yaptım. Buradaki bütün paramı arbitraj için kullandım dostlar. Arbitraj işlemini yaptık. 4 saat sonra tekrar arbitraj işlemi yapabiliyoruz. Şu an benim param işlemde. 4 saat sonra tekrar bakiyemi burada görebileceksiniz. Arbitraj işlemi bu şekilde oluyor dostlar. Daha sonraki videolarımda bunu detaylı bir şekilde zaten beraber inceleyeceğiz. Peki para yatırma işlemi nasıl oluyor? Para yatırmak için burada bulunan para yatır butonuna tıklıyoruz ve para yatırma ekranı açılıyor dostlar. Site şu an sadece Bitcoin ile çalışıyor. Siteye para yatırmak için farklı bir borsadaki Bitcoin hesabınızdan burada sitenin bulunan mevduat cüzdanını yani Bitcoin hesabının ağ adresini sağda bulunan kopyalama butonuyla kopyalayarak yatırmak istediğiniz borsanın yatıracağınız kısmına yapıştırıyorsunuz ve buraya istediğiniz parayı yatırabiliyorsunuz. Ben şu an herhangi bir sorun yaşamadım. Ve altta dikkatinizi çektiyse bakın Dogecoin'de yatırım için işlem ücretinin olmadığını söylüyor. Peki para çekme işlemi nasıl oluyor? Hemen bakın burada para yatır butonunun hemen yanında para çek butonu mevcut. Para çek butonuna tıkladıktan sonra sizi para çekim arayüzüne gönderiyor. Para çekim arayüzünde üst kısma istediğiniz etiketi yazabilirsiniz. Farklı bir borsadaki Bitcoin ağ adresinizi burada istediğiniz adı vererek kaydedebilirsiniz dostlar. Buraya istediğiniz adı yazdınız. Aşağıda gördüğünüz gibi benim Bitcoin cüzdanı olarak kaydettim. Altına diğer borsadaki Bitcoin ağ adresini giriyorsunuz ve buraya S butonuna tıkladıktan sonra kaydediyorsunuz. Daha sonra kaydettiğiniz ağ cüzdanını sağ tarafta bulunan ok butonuna bastığınızda para çekme işlemini gerçekleştirmiş oluyorsunuz dostlar. Genel itibariyle benim arbitraj sitesinde anlatacaklarım bu kadar. Daha sonraki videolarımda daha ayrıntılı incelemesini yapacağız. Dediğim gibi şu an sizinle arbitraj yaptım. Şu an arbitraj işlemi burada bulunuyor. Bakın son arbitrajlarda görünüyor. Bu arbitrajdan sonra diğer videolarımda para nasıl çekilir, para hesabımıza geliyor mu gelmiyor mu onları hep beraber göreceğiz. Şimdilik diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.